Oğuz Hocam, sizinle başlayalım. Öncelikle bir doksan dakika değerlendirmesi rica edeyim. Ardından tabii on birleri isteyeceğiz, istatistikleri konuşacağız, maçın ardından yapılan açıklamaları konuşacağız ama birçok hikayeyi içinde barındıran bir doksan dakika oldu. Hemen şunu da hatırlatayım. Göztepe'de Yuan altmışıncı dakikada kırmızı kart gördü. Fenerbahçe'de seksen beşinci dakikada Oosterwolde kırmızı kart gördü. Neler söylersiniz?
Yani bu maçın iki tarafının analizini yaptığımızda belirleyici olan aslında oyunla ilgili motivasyon ve konsantrasyon. Hem e, Göztepe tarafı üç dört bir iki oynarken, ki bunu geçen seneden beri Stanimir Stoilov Hoca ile birlikte çok doğru oynuyorlar. Oyun felsefelerini oturtmuşlar. E, Stoilov Hoca'nın en büyük özelliği de hem oyunu güçlendirirken hem de oyuncuları geliştiriyor. Yani her bir oyuncu sahada kendi mevkiinde ne oynaması gerektiğini, nasıl oynaması gerektiğini hem bireysel olarak hem takım olarak bilen bir takım. Bunu geçen sene kendini ispatladı zaten. Bugünkü maçı izleyince de tekrar eski takım arkadaşım, bugünün önemli teknik adamını tebrik etmek isterim. Hem motivasyon hem konsantrasyon konusunda hem de takımın oyunu nasıl oynayacağı konusunda yine ders verdi. Yani maçın birinci dakikasından son dakikasına kadar
Oyun disiplininden hiç kopmadılar.
ne oynayacağını bilen bilinçli bir takım gördük. Yani rakibe yakın oynayan, topla buluşan rakibe ilk şiddetli baskıyı yapan, hiçbir zaman alan ve zaman vermeyen, oynatmayan ama bunları yapabilmek için en önemli şey oyuncuların maç içerisindeki konsantrasyonları, istek arzuları, temaslı oyuna kendilerini hazırlamaları. Bugün herhalde istatistiklere bak bakacağız.
Hepsini konuşacağız hocam.
Orada Göztepe'li oyuncuların her top kaybında nasıl agresif baskıya geçtiklerini ve ya topu kazandıklarını, ki maçın genelinde ikinci topları hep kazandılar. Kazanamadıkları zaman da taktik faulle anında oyunu durdurduklarını gördük. Çok istekliler, coşkulular, taraftarla da bütünleşmişler. Şimdi bunu böyle özetledikten sonra diğer tarafta Mourinho ve Fenerbahçeli oyuncuları e, analiz ettiğimde Mourinho zaten oyundan kopuk ama oyun <clears throat> formasyonunu değiştirmedi. üç dört bir ikiyi yine oynadı. Ama bir kırk beş dakika izledik. Archie'nin dışında Oyuna eşlik edecek, takıma güç katacak, ikili mücadelelerde güçlü çıkacak, e, rakibi yıldıracak, baskı yapacak, yeri geldiği zaman topu tutacak, top hakimiyetiyle pas oyununa girecek, rakip üçüncü bölgeye geçecek. Yani Fenerbahçe'de maalesef, bilmiyorum Ufuk, yani bunu hep vurgu yapıyoruz da bir oyunun gelişmesi için orta saha yapısının çok uygun olması gerekiyor.
Kesinlikle.
Fenerbahçe her ne kadar Archie ile, ki bugün Semedo da çok vasattı. Böyle iki önemli oyuncu alınmış, önde En-Nesyri, Jhon Duran diyorsun. Ama onların oynayabilmesi için öncelikle orta sahanın becerili oyunculardan kurulu olması lazım. İyi niyetle koşuyorlar ancak beceri noktasında çok zayıflar. Geçiş oyununa hiçbir şekilde e, katkıları olmuyor. İnisiyatif alarak arkası dönük oynayamıyorlar. O yüzden Fenerbahçe'nin en büyük sorunu orta saha olduğunu düşünüyorum. Ama geçen sene bu kadar eleştirdiğimiz Mourinho'ya biraz ışıltı verdi diye Feyenoord maçı öncesi ve sonrasında destek vermeye başladım. Gerçekten bir değişim başlıyor, kadro istikrarı geliyor diye.
Evet.
Ancak inanılmaz bir şekilde altmışıncı dakikada Göztepe on kişi kalıyor.
Yuan atıldı hocam. İkinci sarıdan.
Evet, bu anlatıldıktan sonra hala üç üçlü savunmayla oynuyorsun. Artık altmışıncı dakikadan doksan yedinci dakikaya kadar şöyle bir hesapladığımızda, hadi son dakikalarda Fenerbahçe'de on kişi kaldı ama baktığında üçlü savunma Yusuf, Skriniar ve Oosterwolde, önlerinde Amrabat, dört kişiler, rakip bir kişi. Yani üçlüden dörtlü, hemen dörtlü savunmaya geçeyim, üçlüden birini oyundan çıkarayım, oyuna katkı sağlayacak bir oyuncu alayım gibi hiçbir alternatifi oluşturmadan, düşünmeden aynı oyunu oynadı. İşte Jhon Duran çıktı, Talisca girdi, En-Nesyri çıktı, Cenk girdi gibi çok böyle sabit değişikliklere gireriz.
Değişiklikleri de soracağım hocam. Özellikle not aldım onları.
Yani toplamda bugün Mourinho, yani Ali Koç'un zor duruma düşmesi için, hani lanet olsun bu iş dedirtecek şekilde yine onu zor durumda bırakan bir hoca profili çizdi. Ha, bunun yanında oyuncular sütten çıkmış ak kaşık değiller. Bu oyuncular En-Nesyri'si, Jhon Duran'ı, Szymański'si, Amrabat'ı, ne kimi sayarsan say gerçekten e, Fenerbahçe'de olmayı hak etmek için e, özverili, yüksek konsantrasyonla, takımdaşlık ruhuyla sahada yer almıyor. Bunu bir kez daha zorlu bir rakip olduğu zaman ne kadar silik kaldıklarını gördük.
Ufkan. E, buyurun hocam.
Ha, bu arada ama hakem e, için de Yasin Dal mıydı? Neydi?
Kol. Yasin Kol hocam.
Kol. Yani o elinden geleni yaptı aslında. Hani pozisyonlarda kullandığı sarı kartlar.
Nasıl buldunuz hocam? Genel olarak.
Ya genel olarak Fenerbahçe lehine ilerledi hakemin kararları. Ama o da en sonunda baktı Fener hala bir şey halledemiyor. En son mecburiyetten Oosterwolde'yi de atmak zorunda kaldı. Yani elinden geleni yaptı aslında. Çok büyük destek verdi ama o bile yetmedi. Fenerbahçe'nin halini düşünelim yani.
Ufkan, tabii Oğuz Hoca'dan ilk yorumlarını aldık.
Evet.
Ee, senden de ilk yorumları rica edeyim. Bir de şu istatistiği de ekleyeyim. Şimdi önümde açık isabetli şut. Ee, tabii geniş geniş konuşacağız e, tabloyu aldığımızda ama e, sanırım o da şu anda atılan penaltı. Nasıl değerlendirirsin?
Evet. E, çok kısa girizgah şöyle yapayım. E, maçın adamı e, Lis, çünkü çok kritik dakikada maçı bitirecek e, anda penaltıyı kurtararak hayır bu maç sizin istediğiniz gibi bitmeyecek dedi.
Tabii.
Bence ma- e, maçın adamı diyebiliriz. Onun dışında e, penaltıyı çıkaracak olursak belki Amrabat'ı sayabilirim maçın adamı ki aslında buradan da bir garabet ya da bir tezatlık da çıkarmak mümkün. Maçın adamının Amrabat olması birazdan detaylandırırız. Maçın kötü adamı e, maçın hakemiydi Yasin Kol. E, verdiği vermediği bütün kararların tartışılacağı bir akşam yaşattı.
Kesin.
Her bir kararını uzun uzadıya tartışmak gerekir. Hakem hocalarının bugün yoğun mesai yapacağı kesin. Maçın hareketi de elbette son dakikadaki penaltı. Hem Talisca'nın kaçırması, yani bir duran top var ve duran topta en güvenilir adamınız penaltıyı kaçırıyor. Ben Talisca atması taraftarı değildim açıkçası. Hazır olmayan oyuncuya karşı e, yani İrfan Can Kahveci'nin de var.
Archie Brown da geldi oraya.
Ben çok hazır girmeyen adamın çok kritik anlarda, tansiyon nabız isteyen anlarda e, o topun başına geçmesini doğru bulmuyorum. O e, şeyi de verdi aslında. E, fragmanını da duran topta verdi. Talisca o kritik yerde, kaleyi tam karşıdan gören yerde o duran topu öyle kullanmaz. Ben hani orada müdahale ederdim. Hazır olmadığını da bildiğimiz için söylüyorum. Ee, örneği çeşitlendirelim. Dün akşama gelelim. Benzer pozisyon. Maç sıfır sıfır. Icardi topun başına geçirmezdim. Arz edebildim mi? O Osimhen atsın. Yani e, Yunus atsın falan gibi düşünürdüm. E, maçın hareketinde o yüzden penaltı noktası olarak söyleyebilirim. Manşet olarak da ben travma diye verebilirim. Göztepe Fenerbahçe maçları ilginç şekilde son yıllardaki, şimdi biraz önce baktım, son on maçın yedisi İzmir'de berabere bitmiş. E, ama bu beraberliklerin son dönemi hatırlarsanız çok travmatik beraberlikler, ilginç hikayeleri e, barındıran bir mücadeleydi. Bu akşam da öyle oldu.
E, son derece travmatik bir e, final oldu. Fenerbahçe hiçbir şey üretemediği maçta penaltısız bir sıfır sıfır olsa belki yine başka türlü de değerlendirmek mümkündü. Ama bir anda nabzı yüz seksene vurup son dakikada umut verip yine oradan üç puanı çıkaramaması e, Fenerbahçelilerin o travmatik bakışını da destekler bir e, maç sonu yaşattı diye düşünüyorum.
Gürcan abi de aramıza katıldı. Abi hoş geldin öncelikle.
Hoş bulduk Deniz.
İlk, e, açılış şöyle yaptım. Birçok anı, kırılma anını içinde barındıran bir doksan dakikayı geride bıraktık. E, Fenerbahçe adına sanırım maçın en önemli anı penaltı e, dakikasıydı ve Lis kurtardı. Neler söylersin Gürcan abi, nasıl bir doksan dakikaydı?
Valla e, burada oturup oyunla ilgili, futbolla ilgili konuşursak boş konuşuruz yani. Ben e, ne Göztepe'nin ne Fenerbahçe'nin bu, bu işi oyunla çözebilecek şekilde hazırlanıp maça çıktığını düşünmüyorum. İkisi de e, duran toplara bırakmışlar maçın e, kaderini. E, Göztepe takımı rakip biraz e, hareketlendiği foul yapıp aksiyonu kesiyor. E, Fenerbahçe takımı onu bile yapmıyor. Onlar da bekliyorlar e, gelsin diye. E, düşünün, Fenerbahçe adına maçın ilk isabetli şutu altmış sekizinci dakikaya. Yani bir kere bunu e, bir yere koy, koyalım. Ben yazımın <laughs> başında da şey koydum. Geçmişe yolculuk. Yani e, salı günkü oyundan sonra geçen se- sezonki Fenerbahçe'yi gene seyrettirdiler bize. Onu yaptığı zaman. Ama işin başka bir yönü var. Hatırlıyor musun Oğuz Hocam? Ee, Salı akşamı Mehmet falan burada beraberdik. Ee, ben dedim ki bu tip galibiyetlerden sonra, yani Fenerbahçe beş iki kazanmış, elemiş, işte e, playoff turuna gidiyor. Taraftarı çok mutlu. Bu tip galibiyetlerden sonra bir takımın aklı şeye kaçar, playoff'ta oynayacağı e, maça kaçar. İki, iki e, oyuncular biraz havalara girerler.
Benfica maçına.
Yani Feyenoord maçının konsantrasyonunu, motivasyonunu o aradaki maçta bulamayabilirsiniz. Ama e, şöyle de bir ama koydum parantez içinde. E, stadın dolu olması, Göztepe taraftarının e, sert olması, yani o maçın stad atmosferinin bunu çevirmek adına, oyuncu grubunu tekrar maça döndürmek adına, mücadele ettirmek adına e, bir şey olabileceğini, aksiyon olabileceğini, bunları yaşanabileceğini söyledim. Yanıldım.
Yani e, Oğuz Hocam burada anlatmasa bu işi nerede çözersiniz? Görür bir teknik adam ya da bir yönetici ya da tecrübeli bir kaptan e, takımın ne halde olduğunu, maçı nasıl yaşadığını e, hisseder. Bunu seyahatte de hisseder, bunu otelde de hisseder, bunu soyunma odasında da hisseder. Orada bir aksiyon olması lazım. Kavga mı çıkartırsın? Sert giriş mi yaparsın? Soda şişesini duvara mı fırlatırsın? Bir kendine getirirsin insanları. Yani orada e, biz beş attık geldik. Benfica maçı da var. Şimdi maçı bir an önce halledelim gitsin. Nasıl olsa En-Nesyri, Duran falan da bizde bir türlü atarız. Olmadı Talisca girer, Brown ortalar. Ee, bir, bir kornerden bir tane atarız. Havasında olduğu zaman bir takım bu olur işte. altmış sekizinci dakikada isabetli şutunuzu görürsünüz. Ve bunu e, fark edemeyip gerekli hamleleri de yapmadığınız zaman. Şimdi e, iki, iki arada bir derede kaldım. Aslında Oğuz Hocam da buradayken, Ufuk da buradayken onu, onu konuş, konuşalım. Şimdi e, Mert Müldür sakat diye Yusuf oynadı. Bir değişiklik. Salı, sal, salıdan itibaren.
on biri de ekrana getirelim. Üzerine konuşalım.
Şimdi Oğuz Hocam dedi ki e, salı günkü toplantıda e, bir sistem oturtmaya çalışıyor. Bir düzen oturtmaya çalışıyor. Yeni transferler var. Oyuncuların birbirini tanıması lazım. E, dolayısıyla kadroda çok oynamak doğru olmayabilir dedi. Değil mi hocam?
Aynen.
Onu konuştuk. E, ben, ben de dedim ki kenarda bekleyen oyuncular var. Daha sağlıklı. İşte İrfan Can olabilir. Oğuz Aydın olabilir. Yusuf Akçiçek zaten oynadı. Ee, İsmail Yüksek olabilir. Sistem değişebilir. üç dört oyuncu e, rotasyonuyla daha dinamik, o yorgunluğu daha az hisseden e, bir takım da olabilir. Olursa şaşırmayız dedik. E, ve bu bölümde, çok uzattım kusura bakmayın e, sözü.
Estağfurullah, estağfurullah.
Bu bölümde o ilk kırk beşi seyrettikten sonraki kırk ikinci dakika çekti gitti ya, e, special şeyine.
Evet, son
İçeri gir.
İç, içe, içeriye gitti.
üç dört dakika kala içeri girdi.
E, o Jo, Jo,
Var mıydı bir sebep?
Ee, yani yayıncı kuruluştan gelen bir bilgi yoktu.
kırk, kırk iki diye işte John Duran'ın hareketi sarı kart gördü pozisyondan sonra.
kırk kırk kırk.
E, içeri gitti. Aynı oyuncular, aynı sistem, aynı görevli ikinci yarıya başladı. Baba çok basittir ya. Aynı şeyleri yaparak farklı sonuçlar bekleyenler hakkında söylenen kelimeler vardır yani.